Havaların soğumasıyla birlikte nezle ile gripten kaçmak neredeyse imkansız. Haliyle bitki çaylarına da talep artıyor. Vatandaşlar grip ve nezleye daha sık yakalanırken bu seneki en büyük şikayetlerden birisi ise hastalığın uzun sürmesi ve kalıcı öksürük.
Evet, Cemile Sultan çayımız dediğimiz kış çayımız en fazla tercih edilen budur. Bu öksürüğe, bronşite, faranjite çok iyi gelen bir çayımızdır. Sonra sonrasında ıhlamur. Şöyle ıhlamurumuz hem çiçek hem yaprak. Bu da sade çiçeği. Buna da bilindiği gibi, bildiğimiz gibi e, soğuk algınlığına iyi gelen, öksürük olsun, bronşit olsun iyi gelen. Sonra zencefilim, zencefil.
Kuşburnu kaynatıldığı zaman kuşburnunun üç gün sonradan kırmızılık rengini veriyor. Kuşburnunu mesela iki üç gün bekletilebilir. Ama diğer bitkileri bekletmede Günlük, direkt atımlık olarak kullansa da etkili efendim.
Günlük, direkt.
Evet. Hatmi çiçeği de bu oluyor efendim. Hatmi çiçeği mesela diyelim bebeklerde sütle kaynatıldığı zaman içilecek, yetişkinlerde de suyla birlikte. Mesela diyelim bebeklerde ne de sıcak su süt kaynatıldığı zaman iki üç tane atılıyor, beş dakika demlendikten sonra içiliyor. Yetişkin büyüklerde de suyla, bu da balgam söktürücü özelliği var. Bir de soğuk algınlıkta ne de gerçekten de faydası var hatmi çiçeği.
Acil servisler grip ve nezle vakalarıyla dolarken hastalıktan kurtulamayanlar ise aktarların yolunu tutuyor.
Evet, kuşburnu yine soğuk algınlığına kış aylarının vazgeçilmez çaylarından biri de budur. Yine Onu da kaynak kaynama usulü, çay gibi kaynamış suya bir tutam atılır.
Onun tüketimi nasıl peki?
Biraz bekletilir. beş on dakika bekletildikten sonra bardakla süzülerek çayı içilir.
Kış ve atom çayları başta olmak üzere birçok doğal karışıma talep artarken en çok tercih edilen bitkisel ürünler Cemile Sultan çayı, ıhlamur, zencefil ve papatya çayı oldu.
Bitki çaylarında karışım çaylarımız var efendim. Cemile Sultan çayı dediğimiz içinde ıhlamur, papatya, zencefil, tarçın, o tür karışım çaylar var efendim. Bunun yanı sıra da müşterinin ıhlamura çok bayağı talep var efendim. Ihlamurun da hem boğaz yolunu yumuşatıcı özelliği var. Rahat bir uyku veriyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ihlamura talep var. Bunun yanı sıra zencefile yoğun bir talep var efendim. Şöyle zencefile talep var efendim. Zencefil de mesela diyelim ki iki yüz su bardağı kaynatılıp şöyle iki üç tane atıldığı zaman beş dakika demlendikten sonra balla tatlandırılıp içiliyor.
Bitki çaylarında en yüksek fiyatlı ürün kilogram fiyatı beş yüz lira olan ıhlamur.
Şu anda en yüksek fiyat ıhlamurda efendim. En düşük olan da nanede. Nane de yüz ile yüz elli arası efendim. Ihlamurda beş yüz ile sekiz yüz arası gidiyor. Çiçeğinden yaprağından dolayı.
Bitki çaylarının yanı sıra pekmezler ve özel karışımlar da talep görüyor.
Karışık macunlar var tabii.
Yine çayların haricinde evet bazı e, firmalarımızın e, yaptığı zencefilli macunu, macunu e, genelde kendimizin de yaptığımız birkaç karışımınla karışım, karışımınla.
Neler karıştırılıyor peki bir araya geliyor?
Buna zencefil, zerdeçal toz olmak şartıyla çörek otu karıştırıyoruz. E, keçi boynuzu tozu, e, bunu karanfil tozu karıştırıyoruz bunu. E, bir de mahlep, mahlep karıştırıyoruz ve buna benzer daha birkaç baharat çeşidiyle kendimiz özel yaptığımız bir macun çeşitlerimiz de var.
Hastalıktan korunmak isteyenlerin içini ısıtan ürünlerden biri de sahlep.
Yani saf salebin biraz altıdır. Yani çok güzeldir. Beğenen müşterilerimiz de üst katımızda, kafemizde de biz kendimiz kullanıyoruz. Yine bunun yanında sıcak çikolata, bu da e, yine vazgeçilmez içeceklerimizden biri.